Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Edgar'ımı bir kupa yapmaya çalışacağız. Bir saniye. Ben burada Brawl Pass biriktiriyorum. Bir videoda da bu Brawl Pass'i açacağız. Büyük bir ihtimal sezon sonunda açarım. Dükkanda ücretsiz var diyor. Abo abo. 10 tane star hediyesi. Şansıma tıklıyorum arkadaşlar. Full. Aha, kredi geldi. Sezonun açılmasına çok az daha yaklaştım. Uy! Uy arkadaşlar. Arkadaşlar, gizemli geldi. Açıyorum. Açtım. Sprey çıktı. Yani beklentimden düşük bir sprey. Gizemli karşı. Uy! Yine çıktı. Yine gizemli çıktı arkadaşlar. Açıyorum. Açtım. Uy! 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 Arkadaşlar! Uy! Arkadaşlar, karakter çıkarttık. Normalde hiç çıkmaz. Normalde hiç ama hiç çıkmaz bana. Oha arkadaşlar, şansınız vurdu. Bugün şansınız vurdu arkadaşlar. Uy, destansı. Tamam. İhtiyacım var zaten yükseltme şeyine. Bir tane daha mı? Daha yok. Değil mi? Heh, tamam, bitti. Arkadaşlar, şansınız bana vurdu. Arkadaşlar, Colette'i çıkarttım. Arkadaşlar, Colette çıktı. Colette çıktı. Abi dur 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 dur. Dur, Colette çıktı. Abi Colette çıktı, Colette çıktı, Colette çıktı, Colette çıktı, Colette çıktı. Colette, bilmeyenler için Colette az güçlü bir karakter değil arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar, çok iyi oldu. Bir saniye, ben Edgar. Arkadaşlar, biraz konudan sapmış olabilirim. Şimdi Edgar'ı 1000 kupa yapmaya deneyeceğiz de zor ya. Başka bir şey mi yapsak? Neyse bir ya ne bileyim. Hadi deneyelim. Hangi modu oynasam?
Aa, voleybol savaşı mı? Bu yeni gelmiş. Bunu oynayacağım arkadaşlar. Voleybol savaşı. Hoba. Voleybola bak sen. Arkadaşlar, ben bunu sanki bir yerden hatırlıyorum ama.
Get away from me!
Evet ya, ben bunu çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Bu vardı ya. Bu zaten vardı arkadaşlar. Hadi yakalayalım. Yine yaptılar, başladılar. Uf, tamam, güzel sektirdik arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Uy. Lütfen olmasın. Hadi bakalım. Ulan sen kimsin Rico? Sen kendini ne sanıyorsun Rico? Ya deliymiş o. Ben şu Sünger Bob karakterini Rico sandım. Ultimi kullanabilirdim. Niye kullanmadım bilmiyorum. Öl artık. What? Yay! Lütfen buralara bir yere düşsün. Lütfen. Lütfen buralara bir yere. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bir saniye arkadaşlar. Attım, attım, attım mı attım, attım mı attım. Bana ne attım. Attım hocam. Hocam, attım hocam. Ben onlara haddini bildirmesini haddini bildireceğim ben o rakiplere de. Hadi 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 hadi. Beyler, siz defansif oynayın. Ya! Ya Mortis, ne yapıyorsun acaba?
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar, durun, şeye de bir bakayım hazır. Ah be, çok az kalmış son bir kutuya.
Allıyı açmak isterdim ama Kaze daha güçlü. Hani düşünün arkadaşlar, bir karakteri bir günde 500 kupa yaparsın Kaze'yi bir günde. Kenji'yi de bir günde bir 500 yaparsın. Kenji ve Kaze iyi. Çok iyi karakter de.
I could do this if I wanted to.
Geldiler. Hadi lütfen buralara düşün. Lütfen. Nereye düşüyorsun kardeşim? Niye o kadar ileride bir yere düşüyorsun acaba? Mortis, sen hayat kurtarıcısın Mortis. Hayat kurtarıcı Mortis'le tanışın arkadaşlar. Tam burada iki top kurtarıcı olmasın. Ama Kenji varmış. İki top kurtarıcısı olsun en iyisi. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Ne ne? O ne? Şu topu sektirmeye çalışıyorum. Ne vuruyorsunuz? Yenildik. Arkadaşlar yenildik. Kaybettik. Ben size diyeyim de.
Away from me.
Edgar'ı 1000 kupa yapamıyorum ben ya. Ya kolay da Edgar'ı 1000 kupa. Ben yapamıyorum işte. Arkadaşlar kusura bakmayın, videonun konusu değişecek. Konudan biraz sapacağım arkadaşlar. Olmuyor yani. Ben yapamıyorum Edgar 1000 kupa. Ya hayır, belki eğer çok yaklaşırsam yapmayı deneriz birlikte ama arkadaşlar ben açsam mı ya? Arkadaşlar ben açacağım. Hayır, burada parlak parlak duruyor, gözümü açıyor ya. Dayanamıyorum. Oha! Arkadaşlar konudan iyice saptık. Rekor kaç karakter çıkar oldu videonun konusu ama yani sizin şansınız ya. Sırf sizin şansınız. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Hiper şarj çıktı. Uy. Uy, hiper şarj da çok iyi. Unutmayın, bir hiper şarj 5000 altın değerinde.
Uf. Neler çıkarttık ya. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Yani böyle bir şans yok. Colette çıkardık arkadaşlar. Sonra bir de üstüne üstlük Belle'ye hiper şarj çıkarttık. Belle'nin de bende bayağı güzel bir kostümü var bu arada. Arkadaşlar bu arada <laughs> bu oyunda bir gıcıklık var. Ya hayır bak. Ben Edgar'la çok oynuyorum. Çok oynamak istiyorum. Çok oynadığım bir karakter. 3 tanecik kostümü var. Geliyorum ben buraya. Ulan ben Colt'la oynamayı çok istemiyorum. Çok düşünmüyorum. Ya bir kupa yapmayı düşündüğüm bir karakter değil ama bunların hepsi bende var. Ya hayır, 4 tanecik kostüm kalmış açmadım. O da Mecha Colt, Melek Colt, bunun adı ne? Maymun Colt ve Gümüş Colt. Yani onun dışında 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kostüm var. Mesela aynı durum Barley'de de yaşanıyor. Geliyorum arkadaşlar. Barley nerede? Tabi bulabilirsem. Barley'de de aynı durum. Bir kupa yapmam ben bu karakteri ama iki tanecik kostümü açık benim. Onun dışında 5 kostümü de bende açık. Neyse arkadaşlar, bugün konudan çok saptık. Ya hayır, bildiğiniz konu kaç karakter çıkar soru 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 işareti oldu ama yani bildiğiniz iki gizemli, bir destansı, 2-3 tane süper ender ve bir efsanevi çıkarttık. Şaka gibi ya. Arkadaşlar cidden sizin şansınız, full sizin şansınız. Bana efsanevi filan %1 ihtimal filan çıkar ve ayrıca gizemliden Colette asla çıkmaz. Full sizin şansınız. Yani arkadaşlar artık düşünemiyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda Edgar'ı 1000 kupa yapmak kalmış. Nasip. Yani nasip bu videoymuş. Nasip bu şekildeymiş. Yani arkadaşlar bildiğiniz gizemliden Colette çıkardık. Bugün şansımı deniyorum videosu oldu. Görüşürüz. Hoşçakalın.